Fena yakalandık Bozok Baba. Atacağımız her kurşun Çiğdem Teğmen'e değebilir.
Farkındayım Bozkurt, farkındayım.
Bayram Başçavuş.
Emredin komutanım.
Selçuk'la İlyas al. Çiftliğin diğer tarafına bakın baba erenler.
Anlaşıldı komutanım. Selçuk İlyas. Takip edin beni.
Onu buraya getirmemeliydik.
Anlamadım.
Çiğdem Teğmen onu buraya getirmemeliydik.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun?
Hadi buraya getirdik. O sokağında o önüne atmamalıydık.
Teğmen, kendine gel.
Onu öldürecekler. Çok yüksek ihtimal. Onu öldürecekler.
Öyle mi? Ölüm ihtimalim var. Ha? Ölme ihtimali var. Ha? Lan iki hafta önce benim ölme ihtimalim yüzde kaçtı? Ha? Yüzde doksan. Haydar Yüzbaşı'nın ölme ihtimali kaçtı? Yüzde yüz.
Babalar sakin.
Selçuk boynundan mermi yedi lan. Onun yüzdesi kaç? Kaç lan onun yüzdesi? Ha? Bana bak Teğmen. Hepimiz askeriz. Çiğdem de asker. Sen de askersin. Ben de askerim. Hiçbirimizin birimizden farkı yok. Hepimiz burada ölümle burun burunayız. Bunu kas kafana sok. Bir daha da sakın çıkarma. Anladın mı beni?
Şşş, sessiz olun.
Eğer ona bir şey olursa, başta kendim olmak üzere hiç kimseyi affetmem.
Kürşat, benim sabrımı zorlama, geç yerine. Çabuk geç. Döndüğünde savunmanı vereceksin.
Savunma. Emredersiniz komutanım.
Geç yerine.
Yüzbaşım, şu anda tek ve en acil göreviniz Çiğdem Ülgen'i oradan çıkarmak. Operasyon iptal. Tekrar ediyorum, operasyon iptal.
Emredersiniz komutanım.
O çocuğu sağ salim oradan çıkarın. Ne pahasına olursa olsun Çiğdem'i oradan çıkarın, anlaşıldı mı?
Emredersiniz.
Komutanım, çiftliğin arkasında da bir yol var.
Kaç kişi saydınız?
yirmi kişi var komutanım. Hepsi terörist.
Anladım Bayram. Geç sen.
Emredersiniz komutanım.
Bozok baba. Ne yapıyorsak bu gece yapmamız lazım. Yarın çok geç olabilir.
Yarın çok geç olacak. Yarın çok geç olacak.
Ayağa kalk.
Kimsin sen?
Hiç kimse.
Bunlar ne peki? Pazar yerinde gezen bir kadının üzerinde bunların ne işi var? Buradan kurtulamazsın. Sorularıma cevap ver. Seni buralarda hiç görmemiştim. Senin gibi güzelini hele hiç görmemiştim.
Geç. Geç. Kalk. Geç şuraya. Sakın bir hamle yapma.
Askersin sen.
Evet. Askerim. Hem de Türk askeriyim. Köpeklerine söyle geri çekilsinler. Köpeklerine söyle geri çekilsinler dedim. Hemen.
Geri çekilin. Beni dışarıda bekleyin hepiniz.
Sakın kıpırdama. Kılıç. Kılıç bir. Duyuyor musun? Kılıç, kılıç bir. Duyuyor musun beni?
Kız aslan yüreğimi yedin sen be. Helal sana be.
Bozkurt sessiz.
Kılıç cevap ver.
Teğmenim, iyi misin?
Komutanım, Verit'i aldım. Ama buradan çıkmam için yardıma ihtiyacım var. Tekrar ediyorum komutanım. Verit'i aldım. Ama buradan çıkmam için yardıma ihtiyacım var.
Anlaşıldı Teğmenim. Bak biz geliyoruz yanına, tamam mı? Çiğdem.
Komutanım.
Kendini riske atacak hiçbir şey yapma, olur mu? Biz hemen yanında olacağız.
Anlaşıldı komutanım. Anlaşıldı.
Kılıç, gidiyoruz.
Kalk. Yürü. Aç kapıyı. Nasıl şerefsiz, yürü. Geri çekilin. Geri.
Haydar, senin çocukları al arka tarafına.
Anlaşıldı babalar.
Beyler gidiyoruz.
Yürü lan! Yürü! Yürü dedim. Geri çekilin. Yoksa bu şerefsizin beynini dağıtırım. Geri çekilin dedim.
Kürşat.
Şimdi!
Kadın!
Çiğdem!
Çiğdem! Çiğdem! Çiğdem! Çiğdem! Çiğdem! Hayır! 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 Çiğdem! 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 Çiğdem hayır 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 Çiğdem! Çiğdem! Komutanım onu vurdular.
Kürşat sakin ol. Bayram.
Çiğdem! Çiğdem kendine gel ne olur ne olur.
Bayram çabuk buraya gelin oğlum. Çabuk buraya gelin, Çiğdem düştü Bayram.
Bayram! Nerede Bayram? Bayram!
Geliyor Kürşat, sakin ol.
Saniye!
Lan sakin ol. Bayram gelin buraya.
Bayram! Neredesin?
Kürşat kendine gel.
Komutanım vurdular.
Bayram gel buraya.
Vurdular. Çiğdem!
Gel buraya.
Çiğdem!
Kürşat gel buraya.
Bırak.
Sarsıyorsun lan kızı.
Çiğdem!
Gel buraya. Kendine gel.
Çiğdem! Onu vurdular.
Sakin ol.
Vurdular komutanım.
Lan.
Vurdular.
Kendine gel, sakin ol.
Komutanım onu vurdular. Komutanım onu vurdular.
Bana bak lan. Kızı sarsıyorsun oğlum. Zarar vereceksin ona, anlıyor musun beni?
Kendine gel komutanım onu vurdu.
Sakin dur.
Bayram iyileşecektir. Bayram iyileşecektir komutanım.
Kürşat!
Ha.
Kendine gel artık.
Kendine gel.
Beyler çabuk hadi. Üç. Böyle hiçbir yararın olmaz kız, anladın mı? Kıza hiçbir yararın olmaz.
Sakin, sakin.
Kendine gel.
Sakin. Sakin. Sakin.
Bana bak Teğmen, bana bak. Oğlum bir sakin ol lan. Sakin ol. Anladın mı beni?
Anladım komutanım.
Tamam mı?
Anladım tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Kendine gel.
Sakin. Sakin.
Al şunu.
Kaç.
Al şunu.
Çiğdem.
Hadi.
Komutanım Çiğdem.
Komutanım şu anda ilk müdahale yapıyoruz ama...
Ama?
Ağır yaralandı komutanım. Durum kötü.
Çatışma devam ediyor mu?
Hayır komutanım, çatışma bitti. Ama yarası kötü. Acil helikopter gelmesi lazım.
Yörük, Suriye topraklarındasınız. Oraya helikopterin girip...
Komutanım, bu kız o Velit denen iti tek başına aldı komutanım. Tek başına.
Biliyorum Yörük, biliyorum. Beklemede kalın yüzbaşım. Beklemede kalın.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım.
Söyle babalar.
Helikopter gelmeyecek mi?
Ne konuştuğumu duydun Emre.
Komutanım şuraya bir bakın ya. Kürşat Teğmen'in haline bir bakın.
Galip ben görmüyor muyum? Ne yapayım oğlum? Ha? Ne diyeyim?
Çiğdem Teğmen'i buradan götürelim komutanım.
Bir daha arayın komutanım. Bir, bir çağrı daha yapın, bir şey yapın.
Ya koçlar, ben Kopuz babayı arayıp ne diyeceğim? Ne söyleyeceğim?
Başlatmayın sınırınıza de. Helikopter buraya gelecek de komutanım.
Komutanım. Kutalmış komutanım karargaha giriş yaptı komutanım.
Çocuk hayatta mı?
Şu an için öyle komutanım ama bir an önce bir şey yapmazsak onu kaybedebiliriz.
Neredeler şu an?
Davudiye'nin beş kilometre kadar kuzeybatısındalar.
Durumu biliyorsun değil mi?
Biliyorum komutanım. Ama Ülgen Teğmen'i gerçekten kaybedebiliriz.
Gel bakalım.
Komutanım, zaman daralıyor.
Komutanım, bir helikopter yanlışlıkla rotadan çıkmış ve oraya zorunlu iniş yapmış olabilir. En azından bir helikopter.
Bir helikopter değil. Üç helikopter havalanacak. Evet. Üç helikopter havalanacak. Ulan Amerikalısı orada. Rus'u orada, İngiliz'i orada. Teröristten geçilmiyor. Benim kalem gibi evladım ecelle pençeleşecek. Ben de izin bekleyeceğim, öyle mi? Hayır efendim. Üç tane helikopter kalkacak. Bir tanesi nakliye, iki tanesi taarruz. Eğer bu tahliyeyi engellemeye çalışan herhangi bir şey olursa vuracaksınız. Diplomatik krizmiş. Delik deşik olmuş coğrafya umurumda bile değil. O çocuğu oradan kurtaracaksınız ve bana bilgi vereceksiniz.
Emredersiniz komutanım.
Kolay gelsin.
Sağ olun komutanım. Oğlum. Beni hemen helikopter üst komutanıyla görüştür.
Emredersiniz komutanım.
Meraklanma.
Su iç. Kürşat iç şunu.
Geliyorlar.
Kurtaracağız onu, tamam. Topla kendini.
İyileşecek tabii. Merak etme. Galip, Selçuk, İlyas. Çiğdem taşımaya, taşımaya yardım edin hadi.
Hadi beyler hızlı biraz.
Hadi. Yavaş. Bir, iki, üç. Yavaş. Acele edin.
Kürşat. Sen de gidiyorsun kardeşim.
Komutanım görev, görev.
Bu da görev kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.